Bunu dillendirelim ve orada bir beş yıllık yol haritamızı çıkaralım.
Evet. Bir karara bağlayalım.
Ve biz kamuya da yardımcı olalım.
Kesinlikle.
Toplantının çok fazla masrafı olmaz. Bir sürü örgüt, bir sürü örgütler var.
Problem değil, o bir şekilde aşılır.
Koyun Birliği var, Damızlık Birliği var, Et Konseyi var, Süt Konseyi var.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Onlarca kuruluş var.
Kesinlikle.
Herkes elini taşın altına sokar.
Koyacak, evet.
Dolayısıyla biz sonbaharda, sonbaharın sonuna doğru, bayram öncesi, kurban bayramı öncesi olur, kurban bayramı olur, bir yol haritası koyalım ve ilgili otoritelere, Tarım Bakanlığı'na da destek verelim.
Yapalım bunu. Evet. Hı hı. Hı hı.
Biliyorum Tarım Bakanlığı'na e, devlet işte yirmi beş yıllık kamu hizmet yaptık.
Evet, evet. Hı hı.
E, ilgili bakanlık al sana yedi katrilyon para demiyor. Yok böyle bir şey.
Demiyor, yok öyle bir şey. <laughs> Kesinlikle yok öyle bir şey.
Dolayısıyla artı bu destekleri, antiparantez, biz kamuya geri döndürüyoruz yani.
Hı hı. Evet.
Yani her fiş fatura alındığında destek için belge alınıyor, devlete geri gidiyor.
Hı hı. Kesinlikle. Bu kadar. Evet.
Dolayısıyla biz bu sistemi döndürüyoruz. Bir de çok kısa bir örnekle belki kapatırız.
Hı hı. Tabii buyurun lütfen.
Biz ilk buğday prim vermeye başladığımızda önce tuhaf karşılandı.
Hı hı.
iki yüz küsür trilyon buğday prim verdik. iki bin beş mi iki bin altı mıydı?
Hı hı.
Ama tarladan çıkan buğdayı Ankara'daki en nadide pastaneye gelene kadar kayıt altına aldık.
Evet.
iki yüz trilyon destek verdik ama iki yüz elli trilyon buğdaydan vergi topladık.
Bu kadar. Evet.
Fırından topladık, toptancıdan, değirmenciden.
E, çok akılcı.
Ha, dolayısıyla sistem bu.
Kesinlikle.
Bütün Avrupa'da buna gidiyor.
Evet.
Kayıtlı ekonomi.
Kayıtlı ekonomi.
Kayıtlı ekonomi. Ha, ondan sonra destek arttığı zaman zaten şey bize de gelir.
Kesinlikle. E, sorun da ortadan kalkmış oluyor.
<laughs> Evet.
Sonlara doğru geliyoruz ama e, hani birkaç e, sorum daha var. Kısa kısa onları soracağım.
Evet. Estağfurullah.
Damızlık yetiştiriciliği son derece önemli bir konu aslında.
Evet.
Hayvancılığın temelinden bahsediyoruz.
Hı hı hı.
E, burada destekler önemli.
Hı hı.
Hani finansal destekler var, kabul.
Hı.
Fakat Avrupa'da farklı uygulamalar var. Sosyal anlamda özendirme, işte yarışmalar düzenleniyor vesaire gibi.
Evet. Evet, evet, evet.
Birliğin bu tür çalışmaları var mı onu merak ettik.
Tabii e, merkez olarak bu tür bir çalışma yapmadık. Bu yıl bir düşüncemiz var.
Hı hı.
Yani yerli boğaların kızlarını yarıştırmak istiyoruz.
Hı hı.
Tabii biraz önceki hastalık konusu bizim biraz belimizi büküyor.
Evet.
Ee, orada sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü hastalık oldu mu hayvan hareketleri sınırlanıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama illerde, örneğin Bursa'da, Tekirdağ'da, Konya'da, e, Diyarbakır'da e, hayvan yarışmaları oluyor.
Hı hı.
Biz onların tamamına merkez birliği olarak katılıyoruz ve destekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene de inşallah olacak. Bursa'da Eylül'de var, bir tane yapılmıştı, tekrar yapılacak.
Evet.
Yerel e, hayvan yarışmalarına, damızlık inek yarışmalarına, e, buzağı yarışmalarına e, yoğun destek veriyoruz.
Hı hı.
Olması gereken bu. Bu işin profesyoneli bu.
Özendirici oluyor çünkü. Evet.
Tabii özendirici oluyor.
Avrupa'da da bu iş böyle yapılıyor.
Avrupa'da böyle yapıyor. Biz ödül katkısı da sağlıyoruz.
Hı hı.
Gerek e, maddi manada gerekse tohum manasında tabii.
Tabii teşvik edici olması gerekiyor.
Yani e, biz Avusturya'da bir hayvan pazarına gittik ama stadyum gibi bir tane boğa sekiz bin euroya satıldı.
Hı hı.
Aa, harika.
Yani dolayısıyla çiftçi sahiplendi ve bu yarışmaya girdiği ödülünü aldığı zaman ondan sonra sen o çiftçiyi kessen de o işi bırakmaz.
Harika.
Tabii.
Kesinlikle işte tutmamız gerekiyor dedik ya, güzelliği burada.
<laughs> İşin güzelliği burada tabii. Tabii, tabii.
Bir de değer katmanız, artı değer katmanız gerekiyor.
Evet.
Çünkü son derece önemli bir işi yapıyor, zor bir işi yapıyor.
Ve
Kabul edelim, bugün bugün hiçbirimiz bu işi yapamayız.
kesinlikle yedi yirmi dört hizmet bekliyor. Bizler evde televizyon seyrederken, çekyatımıza uzanmış işte film seyrederken o insanlar üretim yapıyorlar.
Evet, evet. Dolayısıyla ciddi bir değeri var, artı değer katmak, hani o farkındalığı sağlamak gerekiyor.
Kesinlikle. Ve yine bu yıl biz bir şeye başladık.
Hı hı.
Ee, birkaç birliğimiz, İzmir, Konya, Niğde, şimdi Edirne çalışıyor.
Hı hı.
Damızlık düve merkezleri oluşturuyoruz.
Evet.
Biz elimizde hastalıktan ari, mavi belgeli bir on bin düveyi bulsak biz gideceğiz.
Hı hı.
Yönetim kurulumuzla beraber, Merkez Bir Yönetim Kurulu, Sayın Bakanım on bin tane düve emrinde, lütfen ithalatı kesin.
Hı hı. Evet.
Bu kadar net. Biz inşallah bunu bir iki yıl içinde yapacağız bunu.
Ne kadar kaldı hedefimiz? İnşallah.
Bu düve merkezleri oluştuğunda ben buradan birliklerime teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Tarım İl Müdürleri, e, ilgili valilikler de destek veriyor.
Hı hı.
Siyah alaca ırkında biz bu işi bitireceğiz, iddialıyız.
İnşallah.
Ve e, beş altı vilayetim ciddi çalışma yapıyor.
Hı hı.
Ve şu anda İzmir'de e, beş yüz tane hastalıktan ari düve satışa hazır.
Biz de heyecanla takip edeceğiz.
Belgeli uluslararası normda inşallah.
Ee, son derece önemli çünkü ithalatın tercih olduğu, tercih noktasına geldiği, sadece zorunluluk olmadığı bir hayvancılık sektörü için çok kısa e, mesajınız ne olur onu alayım.
Evet.
Programın sonuna geldik.
Efendim, e, Türkiye üretmek zorunda, bu sektörü desteklemek zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Hayvancılığın, büyükbaş hayvancılığın önü açık.
Evet.
Türkiye'nin et sıkıntısında bizim e, bakanlık desteğiyle yürüttüğümüz kombine hayvanların verimleri başladığında çok iki üç yıl içinde çözeceğine inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biz ihracatçı olacağız.
İnşallah.
İnşallah Allah ömür verirse bu ekranda tekrar karşılaşacağız.
Tekrar e, zevkle.
Bizim damızlık hayvan ve et ihracatı yaptığımızı göreceksiniz.
İnşallah. Biz de böyle umut ediyoruz.
Bir afet yaşamasak Allah korusun tabii. <laughs> Evet.
Allah korusun, biz de böyle umut ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum Sayın Velioğlu programımıza katıldığınız için.
İnşallah. Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Hayvancılık sektörünü değerlendirdik. Haftaya tekrar görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu haftalar, mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.
Bu modern dünyanın kuruluşunun hiç anlatılmamış hikayesidir. Uygarlığın dünyaya yayılışına yepyeni bir bakış açısı. Tek tanrı inancına kadar, Uygarlığın akışını takip etmeye kaynağından, Orta Doğu'dan başlıyoruz. Binlerce yıl boyunca dünyanın ekonomik, bilimsel ve kültürel kalbi olan olağanüstü bir yer. Fikirlerin ve yeniliklerin özgürce el değiştirdiği Asya, Avrupa, Afrika kıtaları arasındaki en önemli köprü. Bu antik dünyadan modern dünyaya, doğudan batıya doğru akan bir nehri takip eden destansı bir keşif yolculuğu olacak.